Bugün e, meyve suları, gazlı içecekler, işte kalorisi yüksek olan sıvı içeceklerden bahsetmek istiyorum çok hızlıca. Şimdi bunların kalorisi çok yüksek. Yani mesela bir porsiyon meyve yiyebilirsiniz, e, iki porsiyon yiyebilirsiniz ama üçü yiyemezsiniz. Ama e, kıytırık bir meyve suyunu aldığınızda dahi üç dört porsiyon meyve yemişçesine kalori alıyorsunuz ve hızlıca kan şekeriniz yükseliyor. Ve diyette bu acıkmanıza neden oluyor. Çünkü kan şekeri önce yükselir, sonra düşmeye başlar. Enerji içecekleri, ondan sonra e, çok böyle soslu işte e, kahveler problem yaratabilir. Diyette size kilo aldırabilir. E, önerim özellikle diyet yaparken ve gerçek normal hayatınızda e, kalorisiz saydığımız bitki çayları ve kahveler tüketilebilir. Bu kahvelerde herhangi bir sos ekstra olmazsa iyi olur. Kendinize iyi bakın.